Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar hayvancılığın yepyeni bir bölümünden merhaba. Bugün hem hayvanları besleyeceğiz, hem kirlenen traktörümüz vardı, traktörlerimiz, onları bir yıkayacağız, su tutacağız. Hem de bu hayvanların bize verdiği süttür, yündür, onları satacağız. Kardeşim de gelsin. Kırmızı traktörümüze. Aynen geliyor şu anda. Multiplayer oynayacağız. İki kişi daha kolay olur diye düşündük. Şimdi oyuna az ses vereyim mi? İyi sesi. Böyle daha iyi. Şimdi geldim mi Emir? Hadi o zaman yola çıkalım. İlk ne yapalım? İlk sütle yün satalım. Sen beni takip et. Ben süt tankerini alayım. Sen de yün kasasını alırsın. Takip et beni be. Ondan sonra bir de senin yün şeyini almaya gideriz. Şöyle sütümüz dolsun. Doluyor. Doldu. Dönebilecek miyiz? Dönemeyeceğiz. Döndük. Emir nerede? Aynen Emir. Emir gel beni takip et. Şimdi yün kasasını alacağız. Onu da sen takacaksın. Gidelim. Bugün yine uzun bir video olabilir. Çünkü traktörlere daha su tutacağız. Yani yıkayacağız. İneklerle kuzuların yemleri azaldı. Emir istersen ben hızlıca yanaştırayım. Sen biraz zorlanabilirsin. Şöyle. Doldursun bu. Bu da %100 oldu. Şimdi bakalım bu nerede? Bu yün şeyine gidecek. Bu süt nereye satılacak? Ama sütün şu an en düşük olduğu zamandayız. Yüne bakayım. Yün pik yapmış. O zaman Emir'in yerine gidelim. Emir büyük haritayı aç istersen. Sağ altta şehir gibi bir yer var. Böyle büyük yollar. Böyle top gibi bir şey var. Top. Oraya gideceğiz tamam mı şimdi? Beni takip edersin istersen. Ben dur mavi traktöre gideceğim. O zaman hem sütün fiyatı da artar. Eğer şimdi sütü satarsak arkadaşlar zaten şey olmuş olur. Zarar etmiş oluruz. Çünkü sütün şu an bayağı düşük. 4000. Normalde 7200 gibi bir şey. Emir U dönüşü yap oradan. Ya da senin oradan gidelim. Aynen dur. Sen oradaki yola çıkak o. Ben U yapıp geleyim. Oradan daha kısa. Buradan biraz dolanacağız. Ben öne geçeyim. Sen beni takip edersin çünkü. Sağa döneceksin Emir, sağa. Bak buradayım. Emir bak.
Gel buradan dönüyoruz, gördün mü? Gel dönüyoruz bu tarafa. Dönüyor musun? Ne oldu? Tamam, ben de yola çıktım. Bak garajdaki araçlara çarpma. Zar zor fark ettim zaten. Yola çık hadi. Dur ben de bekleyeyim. Arkalı önlü gidelim. Sen istersen öteki şeride de geçebilirsin. Biraz yavaş gidelim, o da gelsin. Şimdi buradan dümdüz gittik mi zaten sol tarafta kalıyor. Buradan hiç dönmeden dümdüz gideceğiz. Ağaçlara su tutsaydık aslında da neyse. Yanlış taraftan gittik. Benzinlik taraftan gitseydik su tutabilirdik. Şehirdeki benzinlikte de su yok galiba. Emir'i beklerim. Emir biraz acemi. Geldik mi? Yaklaştık galiba. Yo, daha çok var. Daha istasyona gelmemişiz. Emir biraz yapıştır istersen. Ben şimdi şey yapayım. Şimdi yapıştır. Gördün mü beni? Allah, yoldan çıktım diye göstermişim. Şu haritayı açayım ben. Aynen yaklaşmışız. Şimdi buradan sağa dönüp sol yapacağız. Gördün mü beni? Gel bu yanına doğru. Bu yoldan gideceğiz. Topu görmüşsündür. Haritayı açtım sana ya. Buradan sola dönüyoruz galiba. Aynen. Buradan bu virajı alıyoruz. Buradan girdik mi markete geldik. Şimdi sen gir Emir oraya sat yünümüzü. Koyamaz mısın? Dur ben yanaştırayım o zaman. Bir sürü traktör gezeceğiz. Sen gel. Hop. Şimdi arkadaşlar yünümüzü sattık. Yünün piknik yaptığı noktada sattık. Ben şimdi mavi traktöre geçeyim. Şimdi bir fiyatlara bakalım prices'ta. Süt şu an fırın bakery diyor. Fırın orası. Fırında artış yapıyor. O zaman biz o süt artasaya kadar bir traktörleri yıkayıp gelelim. Emir beni takip et istersen. O toprak yoldan yola çıktık tekrardan. Aynen şimdi buradan yapıştıralım. Şu da yavaş gidelim de sana dönüşleri kaçırma. Buradan sağa döneceğiz. Durayım mı? Gelmedi mi?
Hadi Emir, hızlı olalım da. Video 6,5 dakika olmuş. Şimdi buradan düz gidiyoruz. Buradan bu tarafa döneceğim. Sola. Aynen orada. Bizim çiftliğimizin yoluna gideceğiz Emir. Zaten bizim çiftliğin oradan dümdüz gittik mi bir tane benzinlik var. Benzinliğin orada yıkama yeri var zaten. Traktörü yıkayalım. Benim traktör çok kirlenmiş. Kırmızı traktör de gerçekten o da hafiften bayağı bir kirlenmeye başlamış. Dur seni bekleyeyim mi? Sen virajlardasın. Bakalım. O süt bayağı artmaya başlamış. 5000 liraya yaklaşmış. Burada döneceğiz Emir. Şuradan sağa döneceğiz. Ne tarafa döndü? Ne dönemedim mi? Ne oldu? Dönemiyor musun? Bakayım. Döndün mü? Hadi gel. Çıktın mı? Eğer düştüysen ben devam edeyim videoya. Tamam. Kardeşimin herhalde şarjı bitiyor. O zaman biz devam edelim videomuza. Tek başımıza devam etmek zorundayız. Şimdi arkadaşlar süt artasıya kadar dediğim gibi daha artmamış. Traktörü yıkarız. Kardeşimin oynadığı traktörü çiftliğe tekrardan getiririz. İneklerle şeyin yemleri zaten bayağı düştü. Yem oranları. Koyunların. Onları aynen yıkanıyor. Yıka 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 yıka. Paramız da su gibi gidiyor. Oh mis gibi oldu be. New Holland. Şöyle bir logomuzu falan gördük. Durun şimdi bir daha şuraya sokalım. Şimdi buradan dönelim tekrardan. Dur. İstatistiklerden aynen. İneklerimizin normal ot, toz ot olarak %34, koyunların %25 olarak kadar yemi kalmış. Gerçekten azalmış. Şimdi tekrardan çiftliğe dönelim mi dönmeyelim. Bunu şöyle sağa doğru yanaştıralım. Kırmızı traktöre geçelim biz. Kırmızı traktör yolun ortasında kaldı çünkü.
Traktörün sesi de gerçekten çok yoğun geliyor. O yüzden biraz bir tık kıstım. Şimdi bunu geri yerine park edelim. Videomuz kaç dakika olmuş? 9,5 dakika olmuş. Dediğim gibi bu videoda bol bol uzun bir video olacak. Bunu park etmeden önce bunu da yıkayalım. Bu da kirlenmiş bakın. Bu da Massey Ferguson galiba. Ya da Timosa. Bu traktörün markası da. Ona benziyor yani. Traktörümüz de yıkandı. Bunu da döndürelim. Çiftliğe yapıştıralım. Şimdi buradan sola döneceğiz. Çiftliğimize geleceğiz. Bu sırada süt fiyatı da pik yapar inşallah. Fırın bölümünde. Fırın bölümünde yaparsa pik güzel olur. Bunlar zaten güzel üretmiş. Şimdi biz de bakalım süt ne kadar olmuş. Bakalım prices bölümünden. Sütün fırındaki fiyatı şu anda yavaş yavaş artıyor hala. Eğer hızlı artmazsa ben şey yaparım. Videoyu durdururum. Onun artmasını beklerim. Artınca da sizlerle beraber satarım. O zaman şu süt tankerini bir yerine koyalım. İneklerimizin yemi iyice tükenmek üzere. İneklerimizi besleyelim. Kardeşimin kanalına abone olmak istiyorsanız onun da bir kanalı var. Brawl Stars şeydi. Genellikle Brawl Stars atıyor. Brawl Stars ağırlıklı, Brawl Stars ağırlıklı. Ona da abone olabilirsiniz. Onun linki de açıklamaya koyarım. Açıklama kısmına. Şimdi şu küçük olan dorsayı alalım. %83 şeyi var. Dolulu. Dur bakalım ineklerimiz ne kadar. İstatistikler kısmına gelelim. %31. Koyunlarımız %22. Hemen besleyelim. Bunu %100 yapacağız. Boşalt, boşalt, boşalt. Aynen %11'lik bir yem kaldı. Bakalım %100 olmuş mu? Aynen %99 hemen yemeye başlamış ineklerimiz. Boğazsak bunlar ya. İyi bari sütü iyi üretiyorlar. Şimdi bir de koyunların oraya gidelim. Bu yem koyunlara yetmez.
Arkadaşlar videolarımın öne çıkması için emojisiz yorum yapmanızı öneriyorum. Bir de like atıp abone de olabilirsiniz. Kardeşime de aynı şekilde destek verebilirsiniz. O da videoları az videosu var ama o da YouTube'a devam edecek. Onu da dediğim gibi kanalı açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi şunu yanaştıralım biz. Şöyle geri geri. Geri geri. Hop dur. Nasıl yani? Şöyle. Şöyle yanaştıralım. Şu büyüyü alalım. Traktöre bak ya. Kendine geldi traktör. Şimdi videomuz bayağı uzun olacak. Eğer süt fiyatı artmadıysa, süt fiyatı aynı yerinde duruyorsa dediğim gibi videoyu burada durdururum. Sütün fiyatının pik yaptığı noktada videoyu tekrardan başlatırım. Şimdi bu da mı %100 oldu? Bakalım istatistiklerden. Aynen, bu da %100 olmuş. Hemen şuradan bir U yapalım. Prices kısmından fiyatlarını da bakarım. Şimdi bunu da yanaştıralım. Bunu yanaştırması daha zor olacak şimdi. İki dosyanın arasına gireceğiz. Tamam, mis gibi girdik. Şimdi fiyatlara bakalım bir prices'tan. Süt fiyatı gördüğünüz gibi arkadaşlar 4782'de fırın bölümünde çakılı kalmış. Diğer fiyatlarda zaten yok, düşük. O yüzden ben burada videoyu durduruyorum. Sütün pik yaptığı noktada sütleri satmaya gidebiliriz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, süt fiyatının artık pik noktasını bulduk arkadaşlar. Ama görseydiniz arkadaşlar, belki 45 belki bir saattir bekliyorum. Bir iş geliyor, şöyle sol üstte bir yazıyor. O işten gittim, teslimat yaptım. İşte nedir? Çiftliği düzenledim. Bazı düzenleyecek şeyleri. Arabaya mazot aldım. Makineyi yıkadım.
Anca yani. Anca bir saat sürdü yani yaklaşık. Bir saattir fiyatın artmasını bekliyorum. Fırına satacaktım. Fırın arttı arttı arttı. Tam pik yapmadan düşüşe geçti. Yerle bir oldu. Bu sefer liman. Liman düşüşteydi, dipteydi. Bayağı yükseldi liman. Şimdi pik yaptı. Gidip limana satacağız işte. Limana aslında yanlış geldik. Uzun yoldan geldik. Neyse. Video gittikçe uzuyor. <laughs> Bakalım kaç dakika olacak. Şimdi buradan sağa döneceğiz galiba limana gidebilmek için. Buradan şu toprak yola gideceğiz illaki. Gir dayı toprak yola. Tamam. Sağa dönelim buradan. Buradan düz gidelim. Abi araba da benzini su gibi yiyip içip gidiyor. Aldığımda 62 litreydi benzin. Oradan buraya geldik 53 litreye düştü. Yani inanılmaz su gibi benzin harcıyor. Buradan soldan girelim. Oh, paracıklar gelsin. Bakalım ne kadar kazandıracak. Ya gördüğünüz gibi sütün kazandırdı. 500.000 TL kazandırdı arkadaşlar. Videoyu eğer görmediyseniz geriye sarın az. 699.000 kusurdu. 747.000, 748.000'e çıktı. Yani neredeyse 50.000 TL kazandırıyor bir tanker. Benim karlı dediğim nokta buradaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de. İyi yol yaptık ama 50'ye düştü mazotumuz. 49'a düşer. En az. Gördüğünüz 49, şimdi 48'e düşermiş gibi. Evet, şu aracı şuraya park edelim. O süt bir daha yükseldi. Fullenecek mi? Fullenmedi, neyse. Ben bunu sonra satarım. Paramız iyice artar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı da uzun video oldu. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.